Herkese merhaba. Bugünkü masalımızın adı Altın Yumurtlayan Tavuk. Azdan çoktan, hottala hottan. Sana bir nintam yaptırayım, çerden çöpten. İlikleri karpuz kabuğundan, düğmeleri turttan. Haydi dinle masalımızı. Handan öğretmeninden. <laughs>
Haydi dinle masalımı o zaman. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak diyarların birinde yeşilliğiyle göz kamaştıran şirin küçücük bir köy varmış. Bu köyde fakir mi fakir bir adam yaşarmış. Bu adamcağızın tüyleri kıpkırmızı, parlak, gelenin geçenin şöyle bir dönüp baktığı bir tavuğu varmış. Adamcağız tavuğunu pek bir sever, her gün onun derme çatma kümesine girer, kırmızı, parlak tüylü küçücük kafasını okşar, tavuğunu severmiş. Tavuk da her gün sahibine sapsarı altın bir yumurta verirmiş. Köylüler de bu tavuğa gün geçtikçe merak salmaya başlamışlar. Köylüler her gün tavuğun altın yumurtasını alır, şehrin yolunu tutar, yumurtayı kuyumcuya satarlarmış. Günler günleri, haftalar haftaları, aylar ayları kovaladıkça zaman su gibi akıp geçmiş. Köylü zenginleşmiş, zenginleşmiş, varlık üstüne varlık sahibi olmuş. Emek olmadan yemek olunca da kıymet bilmez olmuş köy halkı. Fakir adam tavuğunu artık sevmiyor, başını okşamıyormuş. Köylü de tavuğa pek meraklı değilmiş artık. Sadece yumurtayı alıyor, satmaya götürüyormuş. Dedim ya, emeksiz yemek açgözlülüğü doğurmuş. Günlük bir yumurta yetmez olmuş köy halkına. Düşünmüşler, taşınmışlar, tatlı tatlı kaşınmışlar. Demişler ki, biz bu tavuğu keselim. Kesin bu tavuğun karnında bir hazine var. Keselim, içindeki hazineyi de alalım. Öyle tek tek günlük yumurta toplamayla da uğraşmayalım. Toplanmışlar köy meydanında. Evirmişler, çevirmişler, tavuğu kesmişler. Kesmişler kesmesine ama ne tavuğun içinde hazine ne de altın yumurta. Köylü hem günlük altın yumurtadan hem de güzeller güzeli tavuklarından olmuşlar. Yaptıklarına pek bir pişman olmuşlar. Ancak son pişmanlık fayda etmemiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı dizip donatana, biri masalı oturup anlatana, biri de elindekilerin kıymetini bilenlerin başına.
Evet.